Paket mi buradan mı abi? Tamam abi. Tamam abi. Şimdi alsın inşallah. Abi zaten hepsi bizde kötü hiçbir zaman olmaz.
Vallahi bilmiyorum. Hani baka baka her gün canım geçiyor.
Demek ki o zaman kötü yokmuş bizde abi, iyi varmış.
Her gün şırdan mı yenir ya?
Üç tane şırdan, bir tane kırkat değil mi abi?
Abi suyundan da katarsan.
Tamam, istersen güzel karın da var ha, karın da verir mi dayı?
Yeriz.
Tamam.
Bak beni çekme ha.
Soyla çek soyla.
Çocukların şansına bak baba iyi. Erkek kırk
Kat bir mi iki mi abi?
Bir.
Evet hocam, kırkatlarınız da muhteşem gözüküyor.
Abi zaten her zaman şırdan suyu istiyordu abi. Abi şırdan suyu katarım.
Allah Allah. Yapıyorsunuz bu sporu.
Hakkını veriyor ya Kadir abi. Gel bunları paketle abim.
O zaman herkesin
Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz. Yerimiz Adana, Yüreğir, Yavuzlar, Kavşağı, Şırdancı Muzo.
Zaten ben